Aa, bizim Arif değil mi o?
He, oğlan.
Niye yavaş yavaş yürüyor ki bu?
Bilmem. Herhalde yerde para arıyordur.
He he, parayı kim kaybetmiş ki o bulsun? Senin dediğin eskidendi. Neyse, hadi gidip bir soralım bakalım derdi neymiş ya?
Tüh be, son attığım adımı hızlı attım. Daha yavaş olmalıyım, daha yavaş.
Hayırdır Arif? Niye yere bakıp yavaş yavaş yürüyorsun?
Yoksa yerde para mı arıyorsun?
Bunun da bu iyimser halleri beni öldürecek. Ne parası kardeşim ya?
Yok, para aramıyorum. Yeni ayakkabı aldım da kirlenmesin diye yavaş yavaş yürüyorum.
Ne alaka ya? Sakın para için yere bakıyor olmayasın.
Bir dur be, her lafı atlama. Gerçekten ne alaka?
Ya ne alaka olacak? En ucuz ayakkabıyı aldım, 24 ay taksitle ancak ödeyebiliyorum. Keşke bunu alacağıma ev kredisine girseydim. Daha karlı olurdum.
Ev kredisi mi? Nasıl ya?
Öyle. En ucuz ayakkabı bir ev kredisi kadar olmuş. Senin haberin yok mu? Neyse, beni lafa tutma. Ayakkabı durdukça eskiyor.
Senin doğum günün ne zamandı?
Bugün.
Peki ben sana doğum gününde ne alacağım diye söz vermiştim? He?
Ayakkabı.
Gerçekten çok iyimser birisin. Böyle şakalar yapma oğlum. Harcarlar seni. Hadi yürü. Hadi.
Ama ben ayakkabı istiyorum. Alacağım mı?
Bakın gençler, buna da pahalı derseniz kesin kalpten giderim. Oğlum siz ucuz mu arıyorsunuz, beleş mi arıyorsunuz anlamadım ki. Lakin şunun güzelliğine bakın, nadir bulunan bir parça.
Abicim fiyatı neydi?
Hallederiz. Fiyatı kafanıza takmayın.
Nasıl takmayalım be abi? Fiyatlar ateş pahası olmuş. Arkadaşımın doğum günü, bir ayakkabı alalım dedik. Vallahi pişman olduk ya. Almasak olur mu?
Hiç dert etme be kardeşim. Arkadaşın 10 numara bir ayakkabı alacaksın. Neydi arkadaşının adı?
Muzaffer.
Oo, abimizin şahane bir ismi varmış. O zaman kesin bunu almalısın. İyi ki doğdun Muzaffer. Güle güle giyin.
Abi be, vallahi o şimdi pahalıdır. Daha ucuz bir şey yok mu burada?
Bekle lan, geliyorum.
Hadi yine iyisiniz köftörler. En iyi malı size veriyorum.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana bol bol ucuz ayakkabı giymeyi nasip etsin.
Abi kart mı nakit mi?
Kart abi kart. Mümkünse 50 taksit.
Mümkün olmaz mı be abicim? İstersen müebbete bile bağlarız.
Keşke bana bunun kırmızısını alsaydın be abi.
Merak etme. O taksitleri ödeyemeyince zaten beni kırmızı listeye alacaklar. Niye doğdun Muzaffer? He?